Sağlık ve Sosyal Yardım Vakfı, Tıp, Eczacılık, Diş Hekimliği, Hemşirelik, Sağlık Bilimleri Fakültesi öğrencilerine burs vermektedir. Burs başvuruları, kurumun resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs, yılda 9 ay süre ile ödenmektedir. Tutar açıklanmamış. Burs başvurusunda bulunmak isteyen öğrencilerin, tıp, diş hekimliği, eczacılık, hemşirelik, sağlık bilimleri fakültelerinin 2. sınıf ve üstünde okuyor olması, tıp ve diş hekimliği fakülteleri için ise son sınıf öğrencisi olmaması gerekmektedir. Başvuru koşulları şöyle: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı olmak, maddi imkandan yoksun olmak, ailenin mal varlığı ve gelir durumuna göre maddi desteğe ihtiyacı olmak, kazanç getiren herhangi bir işte çalışmamak, Kredi Yurtlar Kurumu dışında başka bir kamu ve özel kurumdan maaş, ücret veya burs almamak. Başarı koşulları ise şöyle: burs alabilecek öğrenciler lisans öğrencileridir. Genel not ortalaması 100 üzerinden en az 60, 4 üzerinden en az 2 olmalı, bir üst sınıfı geçme hakkı kazanılmış olmalıdır. Burs verilmeyecek öğrenciler şöyle: burs isteğinde bulunduğu tarihte, okula giriş tarihi itibariyle bir öğretim yılı kaybı olan öğrenciler, yabancı uyruklu öğrenciler, polis akademisi öğrencileri ile askeri okul öğrencileri, bir yükseköğretim kurumundan mezun olup aynı düzeyde ikinci kez okuyan öğrenciler, vakıf üniversiteleri öğrencileri, gerçeğe aykırı beyanda bulunan öğrenciler bu burstan yararlanamıyor. Burs başvuruları 2 Eylül 2024 ile 16 Eylül 2024, saat 17 tarihleri arasında alınacak. Geçen yıl burs alanlar, belgelerini 2 ila 16 Eylül 2024 tarihleri arasında online olarak sisteme yüklemelidir. Burs almaya hak kazananlara e-posta yolu ile dönüş yapılır. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.